Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basın Kulübü'nde Osman Pamukoğlu konuğumuz. İlk bölümde Çanakkale tartışmasında kaldık. Çanakkale ile ilgili Pamukoğlu'nun iddiaları gündeme daha önce damgasını vurmuştu. Bu konuyla ilgili de sizden binin üzerinde mesaj gelmiş. E, ayrıca Türkiye'nin ünlü tarihçilerinden de mesajlar geldi bana. Onlar özellikle iki mecmuadan bahsediyorlar. Programı kapatırken söylemiştim. Sansürsüz finalde bu konuyla başlayacağız. Altan Bey'in soruları vardı. Başlarken buyurun Altan Bey.
Şimdi burada da çok yanlış bir yola doğru gidiyor memleket. Yani tam bir bölücülük yapılıyor. Yani şu ana kadar ki böyle aslı astarı olmayan resmi ideolojinin tezlerine kılıf, kılıf giydirme hareketi şu an Kurtuluş Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı ile ilgili mevzularda da yapılmaya başlanıyor. Bu da çok tehlikeli bir süreç. Tamamıyla bölücü, parçalayıcı ve ayrıştırıcı bir söylem. Burada efendim Çanakkale'de işte Kürtlerin oranı yüzde ikiydi, yüzde üçtü, yüzde beşti, vardı, yoktu. Şöyle bir fikir ortaya atılmaya çalışılıyor. Bazıları bunu Malazgirt'te de yapıyor. İşte efendim Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'a on bin Kürt yardım etti. Mervani hükümdarı yardım etti ama mecbur kalmıştı, yardım etti. Yavuz Sultan Selim'e yirmi beş tane Kürt beyi destek verdi Şah İsmail'e karşı, İran Şahı'na karşı. Onlar da o gün mecburdular. Aslında Kurtuluş Savaşı'nda da bu Kürtler zannedildiği kadar bir şey yapmadılar. Bunlar tamamıyla aslı astarı olmayan söylemler. doksan bin kişi Sarıkamış'ta donarak öldü Enver Paşa'nın yanlışlarıyla. Bu doksan bin askerin eğer Türkiye'de gerçekten bir genelkurmay arşivi varsa bunların tamamıyla künyeleri yayınlansın. Kuttül Amare'de Irak'ta yüz bin Osmanlı askeri şehit düştü. Bunların yüzde yetmişi Şiiler ve Irak Kürdistan'ındaki Kürtler, bunların belgeleri açıklansın. Yemen'de türküler okundu. Burası huçtur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir diye. Urfa'da, Antep'te, Maraş'ta tek bir asker olmadan, ordu olmadan halk kendini örgütledi. Urfa'da on ikiler Birliği kuruldu. Bütün Kürt aşiretleri silahlandı ve Fransızları Urfa'dan çıkarttı. Bediüzzaman Said Nursi, Norşinli Allah rahmet etsin Şeyh Muhammed Diyauddin Şeyh Hazret ve Abdurrahim Rahmi Zapsu milis kuvvetlerini topladılar. Ruslarla savaştılar. Şeyh Muhammed Diyauddin'in kardeşi Muhammed Said şehit düştü. Said Nursi ile Abdurrahim Zapsu yaralandı, esir düştü, Rusya'ya götürüldü. Şimdi bütün bu gerçekler ortadayken efendim şurada şu kadar vardı, burada bu kadar vardı. Peki Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te yüzde kaç Selanikli vardı? Yüzde bir var mıydı? Ama Selanikli Selanikli'yi kurtarmak için uğraştı. Urfalı, hayır anlatamadım.
Selanik nereden geldi?
Şimdi bir dakika ben sözümü bitireyim.
Tamam.
Selanikli Selanik'i kurtarmak için çarpıştı. Urfalı Urfa'yı kurtarmak için çarpıştı. Bitlisli Bitlis'i kurtarmak için çarpıştı. Herkes varını yoğunu ortaya koydu. Hala bugün hala bugün Hasankale ile ilgili Kürtçe kasideler okunuyor.
Ama bu arada on yedi tane de Kürt ayaklanması oldu.
Haydaye haydaye kes imdada nemaye imdada İslam'a Muhammed Babı Fatma'yı diye kasideler bugüne kadar okunuyor. Ah anneciğim, vah anneciğim, hiç kimse imdadımıza gelmiyor. Hasankale Rus Savaşı ile ilgili söyleniyor. Bizim imdadımıza Fatma'nın babası Muhammed gelsin diye kasideler bugün bile okunuyor. Şimdi böyle bir gerçek ortadayken böyle polemiklerle, rakamlarla bugün Ankara'da meclis Kayseri'ye, Konya'ya taşınsın tartışmaları yapıldığı vakit Mustafa Kemal'in yanında resmi olan Dersim mebusu Diyap Ağa ayağa kalkıyor. Beyler diyor, biz buraya kaçmaya gelmedik, ölmeye geldik diyor. Daha Polatlı'dan top sesleri gelirken yetmiş beş tane Kürt milletvekiliyle o tarihte kendi milli kıyafetleriyle Ankara'ya mühürlerini vurdular.
Soru, soruyu alalım şimdi.
Hadise bu.
Evet.
Bunu çarpıtmaya kalktığınız zaman öyleydi, böyleydi demeye kalktığınız vakit hepsi konuşulur, bütün belgeler dökülür. Tekrar ediyorum, Filistin cephesinden tutun Kutul Amare'ye kadar, Allahu Ekber dağlarına kadar, Galiçya'ya kadar o zaman Genelkurmay böyle bir fitne varsa ortada, bütün bunların belgesini, evrağını, eğer ciddi bir arşivi varsa hepsini ortaya koy.
Yani sorunuz arşivde bunlar var mıdır?
Bir vardır, varsa da ortaya koysun eğer böyle bir iddia varsa. Çünkü bu iddianın dayanağı olarak, kaynağı olarak Genelkurmay arşivleri gösteriliyor.
Evet, buyurun.
Hayır, buna cevap verecek bir şey yok.
Ben başka
Yani bir cevap verecek bir şey yok.
Ama iddia size ait.
Yani e, tarihi belge, evrak, döküman bunlar yanlıştır diyene verilecek cevap yok. Konuşacak herhangi bir şey yok.
Hayır, böyle bir tarihi doküman var mı diyor Altan Bey. Yanlıştır demiyor. Varsa biz de görelim diyor.
Tarihi, tarihi döküman kaç defa söylenir bir şey?
Bir daha söyleyin öğrenelim, var mı yok.
Genelkurmay'ın harp tarihi diye bir şey var.
Açıklasın.
Hayır, şöyle bir şey var. Bunun ne cevabını, bunun kolayı var. Tarih profesörlerimiz ortada, devletin arşivleri, Genelkurmay da ortada. Genelkurmay arşivinde sadece onlar yok. O biraz önce söylediğiniz on yedi Kürt ayaklanmasında da ne kadar ne kaybolmuş, nereler olmuş, onlar da hepsi hem de şöyle en özel şekliyle var.
Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçısını bu devlet yaktı. T R T film çekti. Ondan sonra o filmleri yaktı. Çerkez Ethem devreye girmeyene kadar Ege'de kurşun patlamadı.
Yani biz bir şey yapılmamış Kurtuluş Savaşı'nda, o zaman e, şeyi gerek yok.
Şimdi ben başka
Yani bir şuna girebilir miyiz? Hayır.
Yani Ege'de de Kurtuluş Savaşı olmadı diyorsun.
Hayır oldu.
Yani bir şey olmamış yani anlaşılan o.
Oldu Çerkez Ethem, onu anlatıyorum. Kemal Tahir bunun romanını yazdı.
Ya bu iş genel bir söylem biliyorsunuz ya.
Yorgun Savaşçı Kemal Tahir, Kemal Tahir
Atatürk fazla bir şey yapmadı zaten. İngilizler falan yardım etti.
Hayır, zaten ne güzel.
bunun romanını yazdı.
Evet.
Romanı yazıldı.
Peki şöyle şöyle girebilir miyiz bu Kürt,
Roman.
Hayal yani.
Kürt sorununa?
Tabii buyurun.
Evet, roman.
Şimdi değerli Genel Başkan hep terör üzerine yoğunlaşıyor. Biraz belki anlıyorum.
Çünkü her şeyin çıkışı o.
Hayır hayır şunu demek istiyorum. Yani terör, hatta biraz önce de söylediniz. Kandil Dağı'nı ben beş bin kişiyle hallederim. Yani e, iktidara...
Öyle mi diyor? Bir dakika, o konuda bir
Halledebilecek gücümüz var.
Hayır hayır öyle dedi.
bence...
Dedi.
Hayır, beş bin kişi yeter dedi. Ben hallederim
Halleter dedi.
Evet öyle dedi.
Hayır şunu ama dedi, biz iktidara gelince bu işi de halledeceğiz.
demedi.
Şimdi siz terörü konuşuyorsunuz. Peki programınızı okumadım, bilmiyorum. Onun için de hem de bir fırsattır. E, Terör dışında e, Kürt halkı ya da kendini Kürt kimliğiyle tanımlayan e, insanlar için partiniz ne yapacak? Oradan girersek belki o zaman hani bu açılımı da konuşmak.
Bizim, biz, biz şimdi biz böyle, bunlar yirmi beş yıllık moda Kürt-Türk meselesi.
Ha, işte onu anlatırsanız konuya gireceğiz.
Bu nereden çıktı? E, Kürt, hayır, anlatalım da yani tabii bir, bir alfabe başka, bir belli bir şeyden başlamak başka. P K K denilen örgüt bir Kürdistan kurmak için çıktı. Bunun yirmi beş yıllık safhatında derece bütün kongreler, kongre raporları, kararlar, belgeler hepsi ortada. Bütün meseleyi hortlatan bu. Bizim Kürt, Kürt vatandaşlarının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bu hale dökülmüş, saçılmış, bohça gibi açılmış bir meselesi yoktur. Part, uzatmayın, partiye geliyor. Dağlar temizlenince bölge rahatlayacak, huzur gelecek. Huzurun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Peki
Arkadan çok hızlı, çok sistematik bir ekonomik program götüreceğiz.
Konuşalım yani.
yani
Ve o bölgede devletin hizmet devamlılığını sağlayacak. O bölgedeki sıkıntı nedir biliyor musun? Bizim oradaki insanlarımızın, insanlarımızın ilgi ihtiyacıdır. İlgi ve sevgi ihtiyacıdır. Bu eksik orada.
şimdi Kürt meselesini sadece Dağ, Kandil Dağı'na odaklıyorsunuz. Yani Kürt meselesi diye bir mesele Kandil Dağı ve P K K ile eşittir diyorsunuz.
Hanımefendi, ben şimdi şöyle.
Ya Ayşe Hanım derseniz daha mutlu olurum ben. <laughs> Ayşe Hanım değil de.
Peki ya biz şeyiz yani adab bizim yani biz adep, adab ve erkan böyledir bizim yani yöntemlerim.
Yani böyle hanımefendi ifadesi böyle biraz böyle sert geliyor bana. Yo yo. Çok nezaketle söylüyorsunuz elbette ama. Yok. Ya da Ayşe de diyebilirsiniz.
Tabii şimdi e, tamam dinliyorum.
Yani o e, yani Kürt meselesi eşittir P K K diyorsunuz. Onun haricinde Türk, benim anladığım sizin sözlerinizden e, bunca süredir, yani işte yirmi beş yıldır yaklaşık olarak aktif bir fiil orada Türk ordusunun bir mücadelesi var. E, yirmi beş yıldır ne yanlış yapıldı ki bu mesele o mücadeleyle çözülemedi de daha e, vahim diyelim veya bu talepler engellenemedi ve bu noktaya geldi. Biraz da bununla ilgili yorumlarınızı aslında dinlemek. İçeriden birisi olarak bir e, öz eleştiri de yapabilirsiniz aslında diye düşünüyorum.
Hanımefendi ben benim karakter ve kişiliğim bellidir. Annem de olsa babam da olsa her şeyi doğrudan söylerim, direkt söylerim ve sonucunu söylerim. Ben de çalışan herkes de bilir. Şimdi Dağın temizlenmesi neden? Dağda onlar olduğu sürece bir defa normal demokratik bir seçim de yapılmıyor. Yapılmıyor demokratik bir seçim.
Hayır, Kürt meselesi eşittir P K K mıdır? Bir defa onu önce.
Hanımefendi, bu çıbanı, kabuğunu kaldıran, yani çıbanı derinleştiren, kanser haline getiren bunların Kürdistan diye çıkmaları.